Bir zamanlar Fırtına adında cesur bir yarış arabası vardı. Fırtına hız konusunda diğer arabaları geride bırakacak kadar iyiydi. Ancak kendi yeteneğine güvenmiyordu. Üstelik pistlerde oldukça hızlıydı. Ama çok da hırslıydı. Bu hırs onu hile yapmaya sürüklüyordu. Çünkü tüm yarışları sadece kendisinin kazanmasını istiyordu. Bu yüzden rakiplerini geride bırakmak için de her türlü hileyi denemekten çekinmiyordu. Bir ilkbahar gününde toprak pistte yarış düzenlenmişti. Toplam 12 araba yarışa katılacaktı. Ama Fırtına sadece kendisinin kazanmasını istediği için diğer arabalara yarışın ertelendiğini söyleyerek yalan haber yaydı. Haberi alan arabalar gerçekten yarışın ertelendiğini zannettikleri için farklı planlar yaptılar. İlkbaharın tadını çıkarmak, biraz eğlenmek ve güneşlenmek için randevular oluşturdular. Böylece Fırtına amacına ulaşmış oldu. Fırtınanın yalan haberine inanan arabaların hiçbiri yarış pistine gitmemişlerdi. Bu yüzden Fırtına da tek başına yarışı kazanmış ilan edilmişti. Bir zaman sonra Fırtına'nın bu hilesi ortaya çıktığında yarışta elenen diğer arabalar Fırtına'ya çok kızdılar ve kırıldılar. Fırtına arkadaşlarının kırılmış olmasına hiç aldırış etmedi. Bu durumun onları nasıl üzdüğünün farkındaydı ama umursamadı. Bir süre sonra yeni bir yarış düzenlendi. Fırtına yine birinci olmak istiyordu. Bu defaki hilesi başlangıç noktasını kendi kazanacağı şekilde düzenlemekti. Yarıştan önce yarış pistine giderek başlangıç noktasındaki çizgiyi kaydırarak çapraz bir şekilde yeniden çizdi. Kendisi en kısa çizgiden başlayacak, böylece diğerleri daha uzun yol kat ederken kendisi kısa mesafede yarışı kazanacaktı. Yarış günü gerçekten de arzu ettiği gibi olmuş, yarışı yine birincilikle bitirmişti. Yaptığı hile aylar sonra açığa çıkmıştı ama sonucu değiştirmemişti. Bunlar Fırtına'nın yaptığı hilelerden sadece bazılarıydı. Kendisine eşlik eden antrenör Fırtına'yı defalarca hile yapmaması için uyarmıştı. Ona yarışı kazanmak için dürüstlükle çalışması gerektiğini, elinden geleni yapması gerektiğini defalarca anlatmıştı. Ancak tek amacı her yarışta birinci olmak olan Fırtına, antrenörünün sözlerini hiç dinlemiyordu. Rakiplerini alt etmek için her türlü hileyi yapıyor ve yarışların sonunda da büyük ödülü alıyordu.
Fırtınanın katılacağı birkaç yarış daha kalmıştı. Yarış öncesinde antrenör ona yine dürüst olmayı önerdi. Ama Fırtına bunlara kulak asmadı. Ödülü kazanmak için büyük bir plan yapmaya başladı. Yarışa katılacak olan arabaların yakıtlarına ve farklı yerlerine değişik malzemeler karıştıracaktı. Böylece bu yarışı da kendi kazanmış olacaktı. Nihayet yarış günü arabalar pistte yerlerini aldılar. Yarış başladı. Birinci tur tamamlandı. Fırtına yarışı önde götürüyordu. Çünkü arabaların yakıtlarına karıştırdığı maddeler onların yavaşlamasına neden olmuştu. Ve planı işliyordu. İkinci tur başladığında arabaların farklı yerlerine yerleştirdiği malzemeler onları yavaşlatacaktı. Ama işler umduğu gibi olmadı. İkinci tur için arabalar gaza bastı. İlk hareket eden arabanın egzozundan dumanlar çıkmaya başladı. Ne yazık ki tam da o arabanın arkasındaydı. Dumandan etkilenmişti ve öksürmeye başladı. Öksürerek ilerlemeye çalışıyordu ama bir başka aracın tekerlerine sakladığı patatesler teker teker yuvarlandıkça fırtınanın kaportasına doğru uçuyordu. Patatesler ona öyle sert çarpıyordu ki canı acıyordu. Bu sebeple de rahat hareket edemiyordu. Bir ara kendini toplamıştı ki başka bir arabanın altına sakladığı yoğurt torbası yırtılmış, içindeki yoğurt olduğu gibi fırtınanın camlarına hücum etmişti. O an pisti göremez olmuştu. Tam sileceklerini çalıştırmak üzereydi ki bir başka arabaya koyduğu halat sileceklere dolanmış, arabanın önden gitmesiyle de kırılarak kopmuştu. Artık hem nefes alamıyor, hem göremiyor, hem de kendisine isabet eden patateslerin verdiği acıya dayanamıyordu. Tüm planı alt üst olmuştu. İkinci turu kaybetmişti. Üçüncü ve son turda ise hazırladığı çukur tuzaklarına kendisi düşmüş, yarışı tamamen kaybetmişti. Fırtınanın planı işe yaramamış, hatta kendi sonu olmuştu. Oysa yapması gereken tek şey, gerçek bir zafer kazanabilmek için dürüst olmaktı. Hilelerine son vermekti. Diğer arkadaşlarının hayatlarını tehlikeye atmamaktı. Antrenörünün uyarılarına kulak vermekti. Diğer yarış arabaları Fırtına'nın başına gelenlere çok üzüldüler. Fırtına'nın yaptığı tüm kötülüklere rağmen ona geçmiş olsun dediler. Fırtına yaptıklarından utanıyor ve pişmanlık duyuyordu. Acaba o günden sonra değişebilecek miydi? Arkadaşları ona güvenebilecek miydi? Fırtına o gün adaletin ve dürüstlüğün ne kadar önemli olduğunu anlamıştı.